Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Aralık ayında okumuş olduğum kitaplardan bahsedeceğim. Aralık ayında toplamda yedi tane kitap okudum. Hatta altı tane okudum. Bir tanesini bitirmek üzereyim. Bugün yirmi altı Aralık ama bu videoyu çekip editlemem birazcık uzun sürer diye o kitabı da bu videoya dahil edeceğim. Toplamda yedi kitap okumuşum diye sayıyorum kendimi. Çünkü o kitabı yeni yıla geçene kadar bitiririm diye düşünüyorum. Okumuş olduğum ilk kitap Yaşlı Rind'in Ölümüydü. Bu kitabı gerçekten çok severek okudum. Bir tane karakterimiz var ve bu karakterimiz bir köye gidiyor. Bu köyde Yaşlı Rind ismini verdiği biriyle tanışıyor. Bu kişiden çok fazla güzel şey öğreniyor ve hani onunla geçirdiği zamanları okuyoruz. Gerçekten çok güzel bir kitaptı bence. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok çok sonunda böyle duygulandığım bir kitap oldu. Kendinize güzel dersler çıkarabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle göz atabilirsiniz. Aslında birazcık daha böyle yaşlılarımızdan güzel şeyler kapabileceğimizi ya da hani kendimizden büyük ya da küçük yaşta biriyle de çok güzel dostluk kurabileceğimizi anlatan bir kitaptı bence. Okumuş olduğum bir diğer kitap Cress'ti. Cress Ay Günlükleri serisinin üçüncü kitabı. Bu arada serinin bütün kitaplarını bitirdim. Bir de bende Levana var ama Levana Winter'ın ilk birkaç bölümü sanırım. Bu sebeple ilk Winter'ı ve Uzak Yıldızları alıp sanırım bir kitabı daha var ama onun adını tam bilmiyorum. Onları da edindikten sonra seriye devam edeceğim. Kitap da gerçekten çok güzeldi. Devam kitabı olduğu için konusundan pek bahsetmeyeceğim ama hikayemize yeni karakterler dahil oluyor. Her kitapta zaten yeni bir karakter dahil oluyor hikayeye ve hikayemize dahil olan Cress de ayda bir uyduya hapsedilmiş ve hikayemizdeki diğer karakterlerin yolunun Cress'le kesiştikten sonra neler olduğunu okuyoruz. Çok tatlı bir kitaptı. Gerçekten çok hızlı okuduğum bir kitaptı. Bir tık kalındı. Hatta Ay Günlükleri serisinden okuduğum en kalın kitaptı. Ama kesinlikle çok severek okudum. Kesinlikle bu seriye göz atmalısınız bence. Okumuş olduğum bir diğer kitap Gecenin Gecesi. Hasan Ali Toptaş ile alakalı olan şeylerden dolayı haberleri mutlaka görmüşsünüzdür. Bu sebeple pek bahsetmek istemiyorum. Çünkü şu an insanlar ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım sanatçı ve eserin ayrılması gerektiğini düşünüyor ve bu sebeple okunabileceğini söylüyor ama bir kısım ona destek olmamak için okunmaması gerektiğini söylüyor. Bu kitabı ben hani pek sevemedim açıkçası. Çünkü Hasan Ali Toptaş'ın daha önce romanlarını okumuştum ve romanda bence daha başarılı bir yazar. Ama dediğim gibi çok da bahsetmek istemiyorum. İçerisinde farklı hikayeler vardı. Benim çok beğendiğim bir kitap olmadı açıkçası. Bu arada kitapları puanlamadım ama bu ikisine beş puan veriyorum arkadaşlar. Bu kitaba da üç puan veriyorum. Okumuş olduğum kitap Rüzgarlı Pazar'dı. Bu kitaba da sanırım dört buçuk falan vermek <laughs> istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir kitaptı ama başları biraz böyle hani sanki ilerlemiyor gibiydi. Biz bunu kitap sınavımız için okuyacaktık ve sonrasında sınavlar ertelenince bu kitabı ben yarım bırakmıştım. Yarısını falan okumuştum neredeyse ve devam etmek istiyordum. Devamını getirince gerçekten akıcı bir kitap olduğunu fark ettim. Aslında çok sevdim yani sonlarında ve Mustafa Kutlu'nun diğer kitaplarına da kesinlikle şans vermek istiyorum. Son yaptığım alışverişlerden birinde hatta bir kitabını daha edindim. Şu an elimde toplamda dört tane kitabı var. üç tanesini okumadım. Bir kitabını okudum henüz. Önümüzdeki yıl Mustafa Kutlu'nun diğer eserlerine de şans vermeyi düşünüyorum. Bu arada kitabın konusu bir mahalle gibi düşünebilirsiniz. Rüzgarlı Pazar adında bir yer var ve bu yerde yaşayan kişilerin hikayelerini okuyoruz aslında. Eski zamanlardan, yani eski zaman dediğimde hani geçmiş bir dönemden değil aslında da eskiden olan o komşuluğu, o mahalle sevgisini, mahalle içindeki sevgiyi çok güzel anlatan bir kitaptı. Şu an bu pek mevcut değil bence. Yani özellikle İstanbul'da mevcut değil.
Ama gerçekten çok severek okudum bu kitabı ve çok sıcak bir hikayeydi bence. Okuduğum bir diğer kitapsa Geçmişe Yolculuk'tu Stefan Zweig'den. Bu ay bir kitaba şans vermesem hani ayıp olurdu, olmazdı. <laughs> Bu sebeple Geçmişe Yolculuğu okumak istedim ve okudum. Bu kitabı ilk başlarda pek sevebileceğimi düşünmedim. Çünkü Stefan Zweig'in kitaplarına ben bunu birazcık hissediyorum aslında. İlk böyle birkaç sayfası birazcık böyle zor geçiyor gibi ama sonrasında su gibi akıp gidiyor diyebilirim. Kitabın içerisinde baştan sona kadar yazı var ve, ve puntoları da bence bir tık küçük. Bu sebeple hani biraz ilk başladığınızda okuması zor olacakmış gibi oluyor. Ama sonrasında akıp gittiğini hissediyorsunuz. Bu kitabı da ben çok severek okudum. Bir adam ve bir kadın var ve günün birinde bunların yolları kesişiyor. Sonrasında ise e, ayrılmak durumunda kalıyorlar ve ilerleyen zamanlarda tekrardan bir daha yolları kesişiyor. Bunun hikayesini okuyoruz. Çok güzel bir kitaptı bence. Okumuş olduğum diğer kitapsa Hayatın Kıyısında. Genç kurgu bu sene çok okumadım. Belki bunu biliyorsunuzdur. Bu arada odada şu an çok toz var galiba. Burnum çok kaşınıyor. Bu kitap bu sene okuduğum nadir genç kurgulardan bir tanesiydi. E, ama bence biraz klasik bir kitaptı. Yani okuyanlar ne düşünüyordur bilmiyorum ama ben biraz klasik, yani özellikle sonunun biraz klasik olduğunu düşündüm. Çünkü ne olacağını çok rahat tahmin ettim yani arkadaşlar. Bu kitap aslında çok sevilen bir kitap ama ben bilmiyorum, biraz klasik olduğunu düşünüyorum. Ama bu kötü bir kitap olduğunu göstermez. Aynı Yıldızın Altında'ya da böyle düşünmüştüm ama severek okuduğum bir kitap olmuştu. Bunu da severek okudum aslında ve konusu falan ilginç bence. Ölmek için on üç Sebep'ten sonra bu kitap hatta bana Ölmek için on üç Sebebe yakın geldiği için seveceğim diye düşünmüştüm. Sadece sonu bence biraz klasikti. Ama yine de severek okuduğum bir kitaptı. Yine de hızlı okudum ve severek de okudum. dört puan verdim sanırım bu kitaba. Konusundan biraz bahsedecek olursam bir gencimiz var Finch adında ve bu genç hani sürekli ölmek için yollar deniyor falan. Bu gencin yolu Violet'le kesişiyor ve Violet de hayatı boyunca sürekli böyle sıkıntılarla karşılaşmış olan bir kız. Bu ikisinin yolları kesişince bunların hayatının nasıl şekillendiğini falan okuyoruz. Tatlı bir hikayeydi bence. Ama sonu daha farklı bitebilirdi diye düşünüyorum. Bu sebeple kitaba dört puan verdim. Bu arada ben puanlarımı söylemeyi unutuyorum. Rüzgarlı Pazarı söyledim. Geçmişe Yolculuğa da beş puan veriyorum dört buçuktan. Bol keseden dağıtıyorum ben puanları arkadaşlar. Fark ediyorsunuz değil mi? Suriye'nin Dünyaya gelecek olursak. Bu ay sanırım okuduğum son kitap olacak. Şu anda da okumakta olduğum bir kitap. Bu ayın bitmesine beş gün falan var. Bitiririm diye düşünüyorum. Şu şekilde yarısını falan okudum zaten arkadaşlar. Bu kitap ilk başlarda beni çok sıkan bir kitaptı ve dediğim gibi bu kitabı okumaya başladıktan sonra birazcık böyle sanki ilerletemeyecekmişim gibi hissettim. Ama genel olarak sevdiğim bir kitap olarak ilerleme yolunda devam ediyor. Kitabın konusu aslında benim ilgimi çekti. Bir distopya ve hani farklı bir dünya arkadaşlar. Yazarımız gerçekten insanı çok değersiz bir varlık olarak göstermiş kitabında. Bir kadın doğum yapıyor ama çocuğuna bakamıyor. Çocuğunu direkt alıyorlar ya da insan diyelim ki biriyle birlikte ama herkesle birlikte olabilir. Yani bir gün biriyle birlikteyse ertesi gün başka biriyle birlikte olmak zorunda. Hani ilişki anlamında. Gerçekten çok böyle değişik bir kitap. Güzel mesajlar verdiğini düşündüğüm bir kitap bu arada. Okudukça kafamda gerçekten güzel düşünceler şekilleniyor. Ama ilk başlarda bana çok hani yabancı, yok ya ben bu kitabı hiç sevemem falan diye düşündüğüm bir kitaptı. Ama genel olarak şu anlık böyle sevdiğim bir kitap oluyor diyebilirim. Aralık ayında okuduğum kitaplar bu şekildeydi arkadaşlar. Siz kaç kitap okudunuz? Hangisi en çok beğendiğinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada benim en beğendiğim galiba bunların içerisinden Crest'ti. Çünkü gerçekten çok hızlı okudum ve çok tatlıydı. Yani bitmesin diye yavaş okumak istiyorum ama bir yandan da merak ediyorum. Böyle öyle bir seri yani. Öyle bir kitaptı gerçekten. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz eğer aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen şu anda ekranda gördüğünüz Instagram adresimi beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki güzel videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, okur kalın. Bay bay.